Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte harfli kırlent kılıfı yapacağız. Ben bu videoda E harfini anlatacağım ve biraz mantığından bahsedeceğim. Diğer harfleri videonun sonuna ekleyeceğim. Ve ipim Alize Puffy More. Bu rengin kodu da 6265. İplerim Ahenk Tuhafiye'den. Instagram adreslerini açıklama kısmına ekledim. Oradan kolayca sipariş verebilirsiniz. Ve o zaman dilerseniz örmeye geçebiliriz. Öncelikle ben tığ yardımıyla öreceğim ama siz parmağınızla da örebilirsiniz. Şöyle 5 santimlik bir ip bırakıyorum ve ilk ilmeğimi tığıma alıyorum. Açık gri renginde 27 tane ilmeğimi birbirinin içinden geçiriyorum. Şimdi aynı şekilde 27 tane koyu gri renkli ilmeğimi birbirinin içinden geçiriyorum. Şimdi bu beyaz gördüğümüz renkteki yerler açık gri, koyu gördüğümüz renkler de koyu gri olacak. Kenarımızı bitirdik ve üste doğru çıkmaya başlayacağız. Şimdi gösterdiğim boşluklardan sadece açık gri rengini çekerek birinci sıramızı oluşturacağız. Birinci zincirimizde bunu yapmıyoruz. Zaten onun içinden bir tane ilmek çıkarılmış. 2'den devam ediyoruz.
Şimdi ikinci sırama geçiyorum ve ikinci sıramda da açık gri renkli olanları ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Üçüncü sırama geçiyorum ve üçüncü sıramda da yine sadece açık gri olan renklerimi ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Dördüncü sıramıza geçtik. Dördüncü sıramda 7 tane açık gri ile başlıyorum.
Şimdi de 13 tane koyu gri yapıyorum. Yine 7 tane açık gri yaparak sıramı tamamlıyorum. 5. sırama 7 tane açık gri ile başlıyorum. Şimdi de 2 tane koyu gri, 4 tane de açık gri yapıyorum. Ve şimdi de 5 tane koyu gri yapıyorum. Ve 9 tane açık gri yaparak sıramı tamamlıyorum.
6. sırama 9 tane açık gri yaparak başlıyorum. Şimdi 2 tane koyu gri, bir tane açık gri ve yine 2 tane koyu gri yapıyorum. Şimdi de 5 tane açık gri yapıyorum. Bir tane koyu gri, 7 tane açık gri yaparak sıramı tamamlıyorum. Ve örgümüz bu şekilde devam ediyor. Kağıtta siyah gördüğüm yerleri koyu gri ile örüyorum. Beyaz gördüğüm yerleri de açık gri ile örüyorum. Şimdi size örgünün arka tarafını nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Bu gösterdiğim boşluklardan ilmeklerimizi geçireceğiz. Hatırlarsanız videonun başında açık gri rengi için yapmıştık. Şimdi de aynısını koyu gri rengi için yapacağız. En alt sıradaki ilmeklerimi zincirlerimin orta kısmından geçiriyorum.
Ve artık dikey şekilde ilerleyerek sağdan sola doğru geleceğiz. Bu şekilde en kenardaki ilmeklerimi birbirinin içinden geçirerek yukarıya doğru ilerliyorum. Burada ekstra bir model çalışmanıza gerek kalmıyor. Zaten örgünüzün tam zıttı renkleri burada çıkıyor. Tek yapmanız gereken bu ilmekleri birbirinin içinden geçirmek. Şu şekilde örgümüzü bitirdik. Son 3 sıramı da yaptım ve ekstra olarak bir kenar sıramız olduğu için bir sıra daha açık gri rengiyle ördüm. Kılıfımızı arkalı önlü farklı renklerde kullanacağımız için bir tane daha parça ördüm ama burada kağıtta gösterdiğim beyaz renginde koyu gri rengini kullandım. Siyah gösterdiğim renkte de açık gri rengini kullandım. Ve bitiminde de 3 sıra koyu gri ve kenar sıram için de bir tane daha koyu gri ördüm. Şimdi size örgünüzü nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. İpimin ucu sol tarafta, ben sağ taraftan ilmeklerimi birbirinin içine geçirerek sol tarafa doğru ilerliyorum.
Yine arkasını da aynı şekilde kapatıyoruz. Şimdi ipimin ucundan her iki rengimden de bir ilmek bırakacak şekilde kesiyorum. Gösterdiğim şekilde sıramı kapatıp ipleri içine doğru gizliyorum. Ve artık iki parçamız var. Şimdi bunları birleştireceğiz. İlk olarak tabanını açık renkle ördüğüm parçayı alıyorum ve tersine çeviriyorum. Daha sonra tabanını koyu gri renkle örmüş olduğum parçayı da onun üstüne koyuyorum. Ve ipimdeki ilmekleri açarak düz bir ip haline getirdim şu şekilde. Ve gösterdiğim ilmeklerin hep orta kısmından batacağız. Her birinden birer ilmek alarak toplam 4 ilmeğe batmış olacağız. Alt sağ kısmından alt sol kısmına doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ipimi oradan çekiyorum. Ve burada sıkı bir düğüm atıyoruz. Gösterdiğim şekilde yukarıya doğru ilerleyerek dikmeye devam ediyoruz.
Bu köşemizde de yine sıkı bir düğüm atıyoruz. Ve buradan kırlentimizi geçiriyoruz. Alt kısmına düğme dikip kullanacağım ben ki yıkaması kolay olsun. Tamamen kapatmak istemiyorum. Benim önerim yapmak istediğiniz ölçüye göre harfi alın ve taban kısmını istediğiniz kadar büyütün ya da küçültün. Yani ben 27 ilmekle başladım ama sizin kırlentiniz daha büyükse daha çok ilmekle başlamanız gerekiyor. Bu yüzden bir kağıda çizip ilmek hesaplamanız daha kolay olacaktır. Ve bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.